Bobby bak Bobby dur, hayvan ol hayvan. Oğlum tank bak Bobby olmaz diyorum sana. Tankla olmaz o iş. Yeni bir videoya hoş geldiniz dostlarım. Bobby'nin gariplikleriyle uğraşmaktan artık çok yoruldum. Bobby durur musun? Bobby Allah için bir şu tanktan iner misin? Bak bak etraf patlatırsın bak bak böyle bir şey yok. Katman kayasını bunu kıramazsın, etraf patlar. Bak buradaki mermi seker, kokoların eve gelir. Bizim eve gelir, başka bir eve gelir diyorum, anlamıyor musun? Oğlum sorma ya. Bobby şu an bak vallahi bak mermi seker başka yerlere gelir. Köy patlar Bobby, köy patlar. İn şundan artık, in.
Sakin ol boralo. Daha önce tank kullandım, etraf patlamaz.
Tamam in in, Allah'ını seviyorsan in. Bir in bir konuşalım bak, başka seçeneklerimiz de var. Bu katman kayasını daha farklı şekilde kırabiliriz. Heh. Oğlum tankla katman kayası kırılır mı? Sen bunu nerede gördün? Kim sana söyledi bunu? Böyle bir şey yok Minecraft'ta ya. Anlamıyorsun bak, tamam mı? Bak başka şeyler deneyelim. Bu tank patlayıcısı seker meker bir şey olur.
Bu tank özel bir tank. Bunu getirmek için çok uğraştım boralo. Bu katman kayalarını kırmam lazım.
Ya tamam bak farkındayım, katman kayalarını kırman lazım evine girmek için. Bunu ben de farkındayım. Bak biz burada kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4, 5 kişiyiz. Yani Bobby illa bir şey buluruz, bir yöntem buluruz. Tank olmadan da bir yöntem bulabiliriz. Sen bu tankı nereden buldun getirdin ya? Bak benim testerem var, özel testere. Ona özel büyü falan bastım. Onunla bir deneyelim, olmazsa denersin tankını. Bir onu getireyim mi testereyi ben?
Tamam, testereyi getir o zaman.
Heh tamam dur bak testereyi bir getireyim. Bir onu deneyelim, olmazsa bak tamam tankı denersin ya. Vallahi dostlarım yemin ediyorum Bobby'nin manyağın teki, yemin ediyorum tank bu. Sabah sabah tankı bulup getirmiş katman kayalarını kırmak için de. Tankı nereden buldu onu çözemedim yani. Ben bu testereyi bir alayım da bir dakika bir. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim, bu ne? Catalina'nın fotoğrafı var burada birisiyle. Bu kim bilmiyorum. Seni gördüğümde açtı çiçekler kalbimde. Catalina seni seviyorum. Anla artık, anla mı? Ne oluyor lan? Kim bu? Bu kim bu kim bu? Soru işareti kim bu? Soru işareti kim? Her yerde fotoğraf var. Bu adam kim Catalina? Ne oluyor? Yeşil gözlerin, kalbinin rengi. Buldum seni burada. Hadi gidelim Bahamalara mı? Tövbe estağfurullah. Bu kim? Catalina neredesin? Gel buraya çabuk Catalina, buraya gel. Burada da fotoğraflar var. Bu adamla kim bu adam? Bu kim bu Catalina? Bunun Catalina'nın bu kadar fotoğrafı var. Ne? Ayrıl artık şu Bora'dan. Gel evlenelim gidelim buradan. Hiperoksinleri içelim. Olalım seninle evrenin en güzel çifti mi? Kim bu? Kim bu? Bu kim bu? Bu kim bu? Kim bu herif? Bu kim? Burada da fotoğraflar var dostlarım. Sandviç mandviç. Catalina bunda yemek falan yemiş. Bu kim bu? Dayanamadım geldim evine. Almadan gitmem seni kendi evime. Oo, ben çok sinirlendim şu anda. Ben çok sinirlendim şu anda. Ben çok sinirlendim şu anda. Vakit daraldı. Kalbimin otobüsü kalktı mı? Catalina çabuk aşağı in. Burada garip garip fotoğraflar ve notlar var. Catalina çabuk aşağı in diyorum sana. Neredesin? Evde misin? Catalina! Catalina! Allah'ım delireceğim. Zogi nerede? Burada da fotoğraf var. Adamın her fotoğrafta üstü siyah ve soru işareti var kafasında. Futbolda Ronaldo, Minecraft'ta sen. Dünyanın en iyisi sensin. Kalbimin sahibisin mi? Catalina. Catalina ortaya çık. Catalina neredesin? Catalina nerede? Zogi de yok dostlarım. Zogi en son bizim evde Beşiktaş'ta burada kalıyordu. Önceki bölümü izleyenler bilir. Zogi de yok, Catalina de yok. Bu adam kim? Fotoğraflar neyin nesi? Bu notlar neyin nesi? Soru işareti olan adam kim? Bana birisi açıklayabilir mi? Catalina. Catalina neredesin? Çık ortaya çabuk Catalina neredesin? Catalina. Catalina sana söylüyorum. Bir dakika, belki Koko Catalina'nın yerini biliyordur. Belki o biliyordur. Bunun hesabını soracağım dostlarıma, fotoğrafların ne olduğunu öğreneceğim.
Testere nerede boralo?
Ya baba testere falan yok. Ne yapıyorsun? Umurumda bile değil şu an. Testere falan yok Koko.
Sen
Katalina'yı gördün mü? Nereye gitti? Yani evde yok şu anda.
Katerina nereye gitti en son? En son Zogi'yi gezdirmeye gitmişti.
Zogi'yi gezdirmeye nereye gitti peki?
Şu arkadaki göl var ya, oraya gitti.
Arkadaki göl.
Ne oldu böyle, bir sıkıntı yoktur inşallah.
Yok abi yok, tamam siz takılın. Ben geliyorum. Fotoğrafların ne anlama geldiğini öğreneceğim dostlarım. Kafayı yemek üzereyim. Evde o fotoğrafların ne işi var? O notları kim yazdı? Catalina'nın yanındaki o kişi kim? Bunları tek tek öğrenmem lazım. Bir dakika, Catalina buradaki göle gitmiş herhalde. Burada göl vardı. Şurada bir yerde göl vardı diye hatırlıyorum. Catalina? Catalina!
Efendim dur.
Efendim efendim.
Rahatsız olacak. O kadar bağırmasana.
Ya ne bağırmasana Catalina, evde bir sürü fotoğraf buldum. Not buldum. Sana birisi not yazmış. Birisiyle fotoğraflar çekilmişsin. Kim o?
Not mu yazmış?
Bak bir de bilmemezliğe yatıyorsun. Gel ben de bir gelsene be. Allah'ını seviyorsan ben de bir gelsene. Gel gel. Bak ben sana göstereyim şimdi notları. Not kim not mu yazmış, not yazmamış mı?
Tamam da sakin mi olsan azıcık?
Catalina. Ya nasıl sakin olayım?
Ne oluyor?
Evimde garip garip fotoğraflar ve notlar var diyorum, bana sakin ol diyorsun. Nasıl sakin olacağım ben tam olarak pardon? Evimde tanımadığım birisiyle çekilmiş fotoğrafların ve notlar var ve notların hepsi aşk notları Catalina. Sana birisi aşkını itiraf ediyor sürekli. Gel ben de gel bak gel gel. Gel bak içeride.
Ya nasıl ya? Sabah hiçbir şey yoktu burada.
Bilmiyorum artık ne oldu, kim birileri mi girdi eve, bak bunlar ne Catalina, görüyor musun bak.
Dur bekle, dur bekle. Zogi'yi bırakayım önce, bekle.
Bırak bırak Zogi'yi bırak sen. Seni gördüğümde açtı çiçekler kalbimde. Catalina seni seviyorum, anla artık, anla yazmış. Kim bu Catalina? Ha? Kim bu?
Ya
Bak şunlara, notlara bak. Kim bu? Ya deme bana, kim bunlar?
okuyorum, bekle okuyorum. Gördüğümde Ayşe.
Hoşuna gitti herhalde.
Nasıl ya?
Bak bak burada da var bak.
Ya saçmalama, bu ne?
Bak yeşil gözlerin kalbinin rengi buldum seni, buradan hadi gidelim Bahamalara diyor. Bahamaları da biliyor. Bahamalar falan diyor. Catalina bana çabuk bir açıklama yapıyorsun. Her yerde bu notlardan var.
Nasıl fotoğraflar bunlar ya? Hayır, böyle fotoğraflar yok. Ben böyle şeyler çekilmedim. Bu ne?
Ben bilmiyorum bak. Çekilmedin mi?
Çekilmedim tabii ki.
Ayrıl artık şu Bora'dan, gel evlenelim gidelim. Birisi o zaman Catalina, birisi sana aşık evimize girmiş, fotoğraflar falan koymuş buraya, Photoshop yapmış o zaman, başka bir açıklaması yok yani. Baksana her yerde var, yukarıda da vardı.
Yok hayır, ben böyle fotoğraflar çekinmedim. Yok böyle bir şey.
Abi o zaman bunu kim yaptı? Sen evden ne zaman çıktın en son?
Oluyordur bir saat falan.
Demek ki bu bir saat içerisinde eve birisi girip bu fotoğrafları her yere bırakmış dostlarım. Ben de bir saattir evde değilim yani. Babayla uğraşıyordum. Bak yukarı gel Catalina, bak yukarı gel. Bak burada da bak gördüm, not var bak, gördün mü? Neredesin? Gel gel.
Buradayım, buradayım.
Bak bak şurada gel bak. Bak gördün mü, buraya bizim yatak odamıza kadar girmiş bu kişi kimse. Onu yakalarsam var dostlarım elimden asla kurtulamayacak. Yatak odama bile girmiş benim, baksana. Futbolda Ronaldo, Minecraft'ta sen. Dünyanın en iyisi sensin, kalbimin sahibisin. Bir de kafiye yapmış. Catalina gülme, çok sinirliyim şu an, bir de gülüyorsun.
<laughs> Komik ama komik. Böyle fotoğraflar yok çünkü.
Burada bir şey var mı? Buraya hiç bakmadım ben. Koordinat var. Catalina koordinat var. Aha. Koordinat var. Oğlum oraya gideceğim lan şimdi, bir dakika. Yakın bir yerde de Catalina koordinat. Şu taraftan gideceğiz hani.
E gidelim bakalım.
Sen gelmiyorsun. Sen nereye geliyorsun? Sen dur burada. Sen burada bekle dur.
Ya ben de merak ettim. Saçmalama, bana böyle şeyler hazırlamış.
Hayır. <laughs> Konuşamıyorsun da bak Catalina, sinirimi bozuyorsun. Hazırlanmış falan diyorsun, bak çok sinirliyim şu anda. Hiçbir yere gelmiyorsun. Ya bu adamın kim olduğu belli değil. Manyak mıdır nedir, evimize kadar girmiş. Otur şurada oturduğun yerde sen lütfen. Ben gidip...
Tamam bak, sinir bozucu ama sakinleşir misin?
Gelmiyorsun. Çok sinir bozucu Catalina. Aynısını sen yaşasan ne yapardın? Aynısını birebir yaşasan ne yapardın? Nasıl tepki verirdin?
Hiç hoşuma gitmez, düşünmeyeceğim. Şimdi sen sadece sakin ol.
Evinde, burada evde kal Catalina. Geliyorum ben, bekle. Dur, koordinatı da kafa gitti, koordinatı da almadım ya. Neyse dostlarım, koordinat vermiş. Ben bir oraya gideyim de bu adamın bir boyunun ölçüsünü alayım bakayım. Bir dakika, ne bu? Eksi 1147 65 544. Tamam ben gidiyorum. Ben gidiyorum Catalina. Tamam, bu taraftan gideceğiz. Bu taraftan gideceğiz.
Tek gitme.
Bekle Catalina. Gel tamam hadi sen de gel. Gel bakalım, çok meraklısın gel. Gel bakalım, çok meraklısın ya, gel. Gel bakalım ne olacakmış, gel. Gel. Bunlar niye böyle, bu iskeletleri de bu mu koymuş acaba dostlarım? Bug'lı bug'lı iskeletler var burada, bakın görüyor musunuz? Vurulmuyor, bir şey olmuyor. Aha vuruluyor. Ölmüyor Catalina, o öldü. Gel benimle yürü. Catalina bayağı mutlusun bakıyorum da. Hoşuna gitti yani bu durum senin vallahi. Bak ben sana söyleyeyim, keyiflendim bayağı bir.
Evimize biri girmiş farkındaysan. Bundan mutlu değilim tabii ki.
Aynen aynen, daha demin gülüyordun, evimize birisi girdi. Bir dakika, geldik dostlarım koordinata. Bu arada geldik evet. Bu ne lan böyle? Catalina burada bir şey var. Çık lan dışarıya, çık. Evime izinsiz girmek neymiş sana şimdi göstereceğim gününü. O fotoğrafları falan hepsinin hesabını vereceksin.
Ne bu böyle?
Bunun içinde mi acaba, ne yazmış buraya? Bak buraya da Catalina kalp şeyleri, tabelaları koymuş. Bak gerçekten Catalina çok zor tutuyorum kendimi. Çık dışarıya lan, çık.
Hediye paketine benziyor.
Çıkmıyor. Burada bir tane şalter var. Çekeyim mi bunu?
Çek bakalım bir.
Çekince sana bir şey olmasın. Bu manyaktan her şey beklenir. Catalina her tarafa baksana. Senin fotoğraflarını falan koymuş. Hayali fotoğraflar değil mi onlar?
Tabii ki hayal, öyle bir şey olmadı.
Dur. Çektim. Oha ne oluyor oğlum? Ne oldu? Bu araba ne böyle? Bu Steve ne oğlum? Catalina burada araba var.
Ay çok güzel.
Ne çok güzel! Catalina sakın arabaya yaklaşma. Arabaya yaklaşma. Bunda her an belki arabada patlayıcı var, ne biliyorsun? Yaklaşma diyorum sana, dur.
Patlar mı?
Ne bileyim, olabilir yani. Sen şu anda bu tuzağa kanıyorsun. Belki de bu bizi birisi dostlarım tuzağa düşürmek için o fotoğrafları koydu. Benim sinirleneceğimi bildiği için geri çekil Catalina, geri çekil, geri çekil. Geri çekil. Sen geride dur Catalina, ben bir kapıyı açacağım. Tamam bekle. Bir şey var mı içinde? İçinde kağıt var Catalina. Alayım mı kağıdı bir? Dur şunları bir atacağım.
Aa, al be. Aa, otomatik değilmiş araba. Tüh.
Ya dalga mı geçiyorsun sen Catalina? Bak beni trollüyorsan falan, bunlar senin oyununsa bak gerçekten bozuşuruz. Böyle bir şeyin trolü yapılmaz, anlıyor musun beni? Bak dur bekle, şu kağıdı alacağım.
Hayır, hayır.
Kağıt var arabanın üstünde. Catalina kağıtta evine çok yakınım yazıyor. Evine bak, bak bir de evine çok yakınım diyor. Vallahi bak yemin ediyorum ısıracağım, mikrofonu ısıracağım. Evine çok yakınım diyor Catalina, bak bu kimse bunu hemen bulmamız lazım. Evime çok yakınmış. Bu arabayı da ne yapıyoruz biliyor musun? İzle şimdi bak ne yaptığımı bu arabayı. Bak bak izle şimdi, izle.
Arabayı alalım.
Aynen aynen alacağız arabayı, bekle sen bekle. Arkadaşlar kırmızı alarm, tamam mı? Şu anda kırmızı alarm var. Catalina'nın artık manyağı mı fanı mı birisi eve garip garip fotoğraflar bırakmış ve bir tane not bulduk. Evine çok yakınım diye. Yani bu kişi evimize çok yakın bir yerde büyük ihtimalle. O yüzden köyün her noktasını arayacağız, tamam mı? Herkes seferber olacak. Köyün her yerine bakıyorsunuz. Altına, üstüne, havaya, yere, bedrock'a kadar iniyorsunuz, tamam mı?
Patron Bir sorum var.
Ne sorusu Koko, söyle.
Yani yukarıdan başlayalım aramaya yoksa aşağıdan mı başlayalım? Yani yerin altından başlayayım mı ben?
Koko nereye bakıyorsan bak, her yere bakabilirsiniz, tamam mı? Hadi burada boş durmayın, hadi yürüyün. Herkes baksın, tamam mı? Bizim evin etrafına bakın, buralara bakın. Hadi Alican, hadi Buğra, yürüyün. Yürüyün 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 yürüyün. Catalina sen benimle geliyorsun, tamam mı? Benim yanımda ayrılmıyorsun, çok sinirim bozuk şu anda.
Tamam. Tamam tamam, sakin ol, bulacağız yani, kimse bulacağız onu.
Nere? Tamam bir dakika, garajlara hiç bakmadık. Garajlara bakalım mı bir? Belki buralardadır.
O mantıklı.
Şş bak, eğer buradaysan, beni duyuyorsan sana söylüyorum. Aa bak, burada da bir yer yapmıştık biz Catalina. Buradadır belki. Yok, burada da değil. Eğer buradaysan, beni duyuyorsan bak çık güzelce konuşalım. Bak sana zarar vermeyeceğim. Ama elime geçirirsen bak, saklanmaya devam edersen çok kötü olur, haberin olsun. Şeye bakmadık, gel oraya da bakalım. İksir, bizim iksir şeyi vardı, eski iksir odası. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Bunu bulmanın daha kolay bir yolu olması lazım dostlarım ya. Bu şekilde bulamayabiliriz. Yani komut mumut denedim abi ama çalışmıyor. Yani hiçbir şekilde bizden başka oyuncu yok gibi gözüküyor burada. Belki de bize kafa buluyordur Catalina.
Ben bilmiyorum, belki hiçbir zararı da yoktur.
Olabilir mi?
Bilemeyiz ki işte.
Şeye bakmadık. Gel gel gel. Gizli sığınak. Gizli sığınakta belki duruyordur. Oradadır belki. Gel şuradan gizli sığınağa girelim. Belki orada saklanıyordur dostlarım. Yani bu fotoğrafları bir saat içinde buraya koyduysa demek ki yakında bir yerde. Ki kendi de söylüyor. Bir de utanmadan gitmiş Catalina'ya araba hediye etmiş. O arabayı patlattım, merak etmeyin. O kadar da değil yani. Gel Catalina. Belki buradadır. Şş, burada mısın lan? Çık ortaya. Bir dakika, burada tünel var. Bu tüneli daha önce açmıştık biz, tamam. Bu tüneli zaten biliyoruz.
O tüneli kapatalım sonra.
Burada abi delireceğim bak, bilgisayarın ekranında bile fotoğrafı açmış Catalina. Şuraya bak, bilgisayarın ekranındaki fotoğrafa bakar mısın? Bak senin de yine fotoğrafı var. Daha önce hatırlamaya çalışıyorum.
Ya.
Simsiyah soru işareti olan kafasında birisiyle tanıştım mı? Hayır. Kendini gizliyor işte, bakın kendi tipini gizliyor Catalina bu çünkü. Bir de ya diyorsun. Ya ne demek pardon tam olarak? Ya ne demek?
Bu kim ya diyorum.
Bir dakika. Bizim buradaki gizli odanın, buranın kapısı açık değildi.
Burayı bilmesi imkansız, hayır.
Eğer videolarımı izliyorsa biliyordur Catalina, YouTube'dan videolarımı izliyorsa. Belki bizim takipçimiz girdi buraya. boralo 2'ye abone oldu biliyorsunuz. boralo 2'ye abone olanları köye alıyoruz. Belki de öyle girdi işte içeriye. Burada hiçbir şey eksilmemiş ama. Bakayım cam şişeler kaç tane var? 2, 4, 6, 7, tam doğru. Burada sandığın şifresini de biliyordur videoyu izliyorsa.
Sen de bak.
Kitap var Catalina sandıkta. Sandığa kadar açmış.
Gelmiş koymuş, ne ara yapmış bunu.
Sandığın içine kadar açmış. Öküz oğlu öküz.
Ne yazıyor?
Bir dakika, bu kitabı bulacağınızı biliyorum. Ben Catalina'yı alıp gitmek istiyorum.
Sakin ol. Hayır, sakin ol.
O da beni sevecek eminim, sana gelince boralo. Bak bak bir de bak, bana sana gelince boralo yazmış. Beni bulmak istiyorsan evinin yakınlarına bak. Belki izimi bulursun. Ama bulursan beni karşında bulursun. Hadi bakalım, tamam. Akşamlara kadar bu kişiyi arayacağım dostlarım. Evin yakınındaymış Catalina işte. Bakalım karşısında onu bulurmuşum. Bakalım onu bulduğum zaman ne olacak çok merak ediyorum. Gel Catalina, yürü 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 yürü. Yürü. Evin yakınına bakacağız. Yerleri kazacağız gerekirse. Madene kadar ineceğiz, gel. Catalina bak şöyle yapalım, tamam mı? Senin kazman var mı? Al bak, dur sana kazma vereceğim. Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Bu taraftan yeri kazmaya başlıyorsun. Ben bu taraftan yeri kazacağım. Buğra bir şey bulabildiniz mi?
Tamam.
Bulamadık abi ama bu çok işe yarayabilir senin.
Ne lan bu elindeki?
Abi bu oyuncu dedektörü.
Oyuncu dedektörü mü? Sende ne işi var oğlum böyle bir şeyin?
Abi ben bunu dükkan için almıştım. Bir şey falan hırsız girerse diye.
Aa çok iyiymiş. Versene bir, nasıl çalışıyor?
Al abi.
Sağ mı tıklayacağım? Oha, oyuncu dedektörü.
Evet abi.
Olaya bakın sen oğlum, manyak bir şey bu. Bir dakika dur bakayım.
Bu sesler doğru normal, ne demek oluyor bu sesler şimdi?
Bir şey var demek oluyor abi.
Bir şey mi var? E siz varsınız oğlum, o yüzden öyle oluyor. Gitsenize bir uzağa.
Evet.
Bir uzağa gidin bir. Git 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 git. Bayağı git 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 git. Hiç görmeyeyim sizi. Bak makineye bakın nereden algılayabiliyor. Aa bak şu an gelmiyor ses, tamam. Aa dostlarım, oyuncu dedektörü bak bu şekilde belki evimizin yakınında birisinin olduğunu bulabiliriz, tamam. Siz orada kalın, tamam mı? Kimse buraya yaklaşmasın. Ben bir deneyeceğim. Bekleyin şimdi, bekle. Bak buralarda sağa tıklıyorum, buralarda oyuncu yok demek oluyor bu. Aynen bak buralarda oyuncu yok. Buralarda oyuncu yok. Buralarda yok. Tamam, buralarda da yok. Şu an full sağa tıklıyorum dostlarım. Bir yere kadar az önce Catalina'nın yanındayken ötüyordu. Mesela buralara tıklayacağım. Buralarda da yok. Evimizin yakınında olduğunu söylüyor. Yani evimin yakınındaysa demek ki burada bir yerde. Başka bir yerde olamaz. Burada var mı? Burada da bir şey yok. Burada. Öttü, burası öttü. Öttü bak Catalina, burası ötüyor. Bir gelmeyin gelmeyin, dur bir gidin gidin gidin. Belki sizden ötüyordur. İyice uzaklaşsanıza, bayağı bir gidin. Bayağı bir gidin. Uzaklaşın bayağı bir. Yine ötüyor. Burada biri var. Oğlum buldum ben seni. Aşağıda mısın sen? Neredesin? Bir dakika, yukarıda bir şey var mı? Yok. Onu şuradan anlayabiliriz. Yukarıya çıkacağım. Burada ötüyor mu? Bir dakika. Bak burada ötmüyor, burada ötmüyor. Tamam, demek ki bulduk bulduk. Aşağıda dostlarım, buranın altında. Herkesi buraya çağırın. Bulduk adamı, bulduk. Catalina bulduk adamı burada. Bir daha deneyeceğim.
Kazalım mı?
Tuzak muzak yapmış olabilir. Dikkatli olalım. Tuzak falan olabilir. Siz arkada kalın Catalina, ne olur ne olmaz. Aşağı indiğimde beni ne karşılayacak bilmiyorum yani. Bir tuzak da kurmuş olabilir. Aşağıda yer. Kaçma, buraya gel. Lan buraya gel, kaçma. Buraya gel bak, bitiririm seni, buraya gel. Kaçıyor dostlarım, kaçıyor. Bir dakika, kaçıyor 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 kaçıyor. Bulduk adamı, bulduk bakın.
Yakalayamayız ki onu böyle.
Bilmiyorum Catalina, sıkacağım kafasına. Nereye gitti bu? Lan nereye kaçtı? Orada orada oradan gidiyor, oradan gidiyor, oradan gidiyor. Bitirdim dostlarım bunu. Bir de evimizin altına yer yapmış. Cemile gibi yapmış. Cemile gibi altına yer yapmış. Orada Catalina'nın fotoğrafları da vardı. Kendine kaçış yeri bile hazırlamış biz gelirsek diye. Ama yakalayacağım ki istediği kadar kaçsın. Yakalayacağım onu. Bir iz bulacağım illaki. Catalina siz benimle gelmeyin bence. Siz direkt ben köye dönün. Ben bunun peşini bırakmayacağım, tamam mı? İlla bir yerde yakalayacağım bunu.
Dikkat et.
Tamam köye dönün hadi. Köye dönün. Tamam, illa bir yerden çıkacak dostlarım karşıma. İlla bir yerden çıkacak yani. Onu buralarda bir yerde bulacağız. Nereye kadar kaçabilir ki? Mantıken eğer benimle yüzleşmek istiyorsa. Aa Bobby geliyor. Bobby! Bobby! Bobby motoru ver. Bobby motoru ver. Bobby motoru ver. Motoru ver. Bobby motoru ver. Neredesin? Oğlum nereye gittin? Adam kaçıyor ya. Hah.
Al bu motoru senin için getirdim, git yakala onu.
Tamam tamam, teşekkür ederim Bobby, ver motoru ver, tamam. Bobby motoru getirmiş. Bobby'de motoru vardı, doğru. İyi oldu bu. İlla bir yerden çıkacak dostlarım. Onu burada bir yerde bulacağım yani. Motor niye basmıyor? Hadi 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 hadi. Madem benimle yüzleşmek istiyor, madem Catalina istiyor dostlarım, o zaman gelsin delikanlı gibi yüzleşsin benimle. Tamam, bizim top sahası burası. Burayı biliyorum zaten. Tamam, buradan devam edeceğim. Bayağıdır etrafı geziyorum ama şu ana kadar bir iz bulamadım dostlarım yani. Orada bak, orada tepedeki daha demin gördüğümüz adam tepedeki dostlarım, bakın orada yukarıda duruyor. Ulan bir de yanında arkadaşlarını da getirmiş. Ulan ben sana şimdi göstermez miyim lan? Buraya bak! İstediğin kadar arkadaşın olsun yanında. İstediğin kadar silahın olsun. Elinden kurtulamayacaksın. Evime girmek neymiş sana göstereceğim. Allah sıkıyorlar. Keşke hiperoksin alsaydım ama ben bunları hiperoksin size yenerim dostlarım, merak etmeyin. Bir de kaç kişiler bak, bir de kaç kişiler. Benim silahım çok kötü ya. Benim silahım çok kötü. Bunlarda M4 falan var büyük ihtimalle. Gel gel. Aynen aynen, sıkarsın sıkarsın. Bunlara yakın dövüş yapacağım dostlarım. Uzaktan silahla benden daha avantajlılar. Çünkü 3 kişiler, ben tek başımayım. O yüzden yakından saldırmak çok daha iyi olabilir bunlara. O yüzden bunlar bana sıkamadan şu an hayvan gibi sıkmayı deniyorlar.
Bak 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 nasıl sıkıyorlar, bak nasıl sıkıyorlar. Tamam tamam, peki tamam, böyle öyle, o zaman sizin sevdiğiniz şekilde oynayalım oyunu. Sıkıntı değil. Tamam, sıkıntı değil. Buradan mı sıkacaksınız bana? Bir dakika. Bak buradan da sıkıyorlar, tamam. Kendimi şu aşağı attım mı her şey biter. 3 2 1 koş. Koş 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 koş. Tamam süper abi, süper süper. Kendimi aşağı attım, kendimi aşağı attım, kendimi aşağı attım. Geliyorum geliyorum, bekleyin, eceliniz geliyor oğlum, bekleyin, eceliniz geliyor. Bu daha başlangıç, eceliniz geliyor, eceliniz. Haberiniz olsun. Bu katta biri var mı? Yok. Tamam, bir üst katta olması lazım. Burada da yok. Tamam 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 tamam. Daha önce bunları çok kez yaptım. Daha önce bunları çok kez yaptım. Bunu buraya açarım, tamam mı? Bunu da buraya açarım. Selamun aleyküm. Yürü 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 aşağı, yürü yürü. Bu gitti, tamam, bu gitti, bu gitti, bu gitti, bu gitti, bu gitti, bu gitti, bu gitti. Bu gitti. Bu gitti. Bu gitti. Tamam, bunu gönderdim, bunu gönderdim, bunu gönderdim, bunu gönderdim. Şimdi şöyle bir taktik deneyeceğim. Aşağı gelmiyorlar değil mi? Orada mı o? Nerede bu? Lan yukarıya kaçmış. Hayır, hayır. Tamam tamam, sen bilirsin, tamam. Tamam, aşağı düştük, sıkıntı yok, aşağı su zaten, bir şey olmaz. Hemen mermi yenile, hemen mermi yenile. Oğlum her türlü sizi bulacağım bak, benim evime girmek neymiş? Catalina'nın fotoğraflarını öyle koymak neymiş, böyle garip garip şeyler yapmak neymiş size şimdi gününüzü ben göstereceğim, haberiniz olsun. Buradan çıkışınız asla olmayacak. Bak istediğiniz kadar dayanın, bak istediğiniz kadar kule yapın kendinize, tamam mı? Haberiniz olsun yani. Size büyük problem yaratacağım, söyleyeyim. Çok büyük problem yaratacağım size. Aşırı büyük problem yaratacağım. Şu portalı kırmam lazım. Oyun bug'a giriyor çünkü. Nerede bu? Yukarıda mı? Yukarıda mı bu? Şunu şöyle al. Burada değil. Burada mı? Burada. Lan ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Oğlum ne yaptın lan? Ne yaptın? Ölecek ölecek, bu da öldü. Tamam, bu da öldü, bu da öldü. Bunu da öldürdüm. Yukarısı patlıyor, kule patlıyor, kule patlıyor. Niye kendi kulelerini patlattı ki bunlar, onu anlayamadım. Şuraya bir portal aç. Yukarıya aç şimdi, şuraya. Portal, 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 portal. Oğlum gir şuna hadi. Tamam girdim, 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 girdim. Portalı kır, portalı kır. Nerede diğeri, nerede? O diğeri lazım bana. Yukarıdaki adam lazım. Nerede o? Burada. Oğlum seni bitireceğim lan. Aşağı mı atladı bu? Nerede? Ölecek ölecek, öldü. Öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Manyaklar ya. Bu kadar mısınız lan? Bu kadar mıydınız ha? Bu kadar mıydınız? Ne oldu? Taktiğiniz tutmadı mı ha? Ne oldu? Bu kadarsınız işte. Tamam dostlarım, hepsini hallettim. Hepsini hallettim. Başka da kimse yok. Var mı? Yok. Tamam, artık gidebilirim dostlarım. Herhalde adamı yok ettik yani. Buradan geri gelebilir mi? Emin değilim. Gelme ihtimali var ama çok düşük yani bu saatten. Aşağı gel. Ben ölmem. Sadece klonlarım mı ölür? Ne? Lan dur! Ya yine bunu öldürmedim mi ben daha demin? Bunu ben daha demin öldürmedim mi? Lan buraya gel, nereye gidiyorsun? Hayır, motora biniyor, motora biniyor, motora biniyor. Oğlum ne kadar dokuz canlı mısın sen? Bir dakika, demek ki o klonuymuş, bu gerçek değilmiş. Kaçıyor bu. Kim bu herif ya, bu adam? Nereden buldu bizi? Ben delireceğim şimdi. Kaçıyor, nereden gidiyor bu?
Delireceğim, delireceğim, delireceğim. Benim bunu yakalamam lazım. Benim bunu yakalamam lazım. Motorum nerede benim? Motorum nerede? Motorum bulmam lazım. Motorum burada bir yerdeydi. Motorum burada bir yerdeydi benim. Neredeydi motorum? Motorum burada bir yerde olmasın. Aa buldum, motorum buldu, tamam, motor burada. Nereye gitti bu? Nereden gidiyor? Bir dakika, onu görmem lazım. Nereden gidiyor bu? Sesi geliyor, sesi geliyor. Orada, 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 orada. Oğlum bu sefer nasıl kaçacağım benden çok merak ediyorum ha. Bu sefer nasıl kaçacaksın lan benden? He? Bu sefer hayır, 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 hayır. Nasıl kaçacağım benden bu sefer? Benden bu sefer nasıl kaçacağım lan? Motoru süremiyorum. Bir şey yapmış motoruma. Oğlum bu sefer seni bu sefer elimden kaçırmayacağım seni. Neredesin? Bak bir gel buraya, bir gel korkak herif gel. Neredesin? Lan yine izini kaybettirdi ya. Şu ağaçların arasından çıkarsam hiçbir şey göre... Ha orada, orada, orada gördüm, gördüm, gördüm. Orada, orada. Şuradan çık, şuradan çık, şuradan çık. Gel gel oğlum, gel gel, kaçma. Ecele korkunun faydası var mı ha? Ecele, hayır hayır. Ecele korkunun faydası var mı? Neredesin? Kaçamayacaksın. Bu sefer benden kaçamayacaksın. Bizim köye doğru gidiyor şu an dostlarım. Şu anda koordinatlar köye doğru gittiğini gösteriyor. Aynen bizim köye doğru gidiyor. Oğlum buraya gel. Bak öldürmek istemiyorum seni. Gel buraya. Belki bu da klanı dostlarım. O yüzden de bunu elimde tutacağım. Bunu öldürmeyeceğim. Buraya gel. Bak ölmek istemiyorsan buraya gel. Son çağrılarım bak. Sana yaptığım son çağrılar bunlar. Bunlar sana yaptığım son çağrılar. Gel buraya. Oğlum buraya gel diyorum sana. Buraya gel. Köye gidiyor dostlarım. Köye gidiyor. Köye gidiyor. Köye gidiyor. Lan motor yürüsene. Motor bozuldu, motor bozuldu. Allah kahretsin, dur. Bekle. Motora bir şey oldu. Yakalayacağım dostlarım, yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım. Merak etmeyin. Onu bir kez indirdim, bir kez daha indiririm. Benim kimse köyüme girip evime izinsiz girip öyle garip garip şeyler yapamazlar vallahi. Bak bulaşılacak en son insan benim. Neredesin lan, neredesin? Köye git de gör şeyini tersten bak. Sen şimdi gör, bekle. Köye git de ne olacağını gör o zaman sen şimdi ne olacağını. Bekle. Neredesin? Bak buraya gel, sana daha az bak. Daha az sıkıntı. O ne? Catalina. Catalina! Catalina iyi misin?
Ya bırak beni ya, bırak.
Ya Catalina'yı bıraksana oğlum, sen ne değişik birisisin ya. Bırak bak Catalina'yı bırak bak, buradan sağ çıkamazsın hiçbir şekilde. Haberin olsun, hiçbir şekilde sağ çıkamazsın. Şu anda bak sana nişan alıyorum. Konuşabiliyor musun? Konuşamıyorsan yazı yaz. Bırak Catalina'yı, bırak diyorum sana bak, son kez söylüyorum. Ondan geriye sayacağım oğlum bak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Bak geliyor. Bak kötü olacak, geliyor. 2, 1.
Ha, Bora çok sıkıyor Bora. Yaklaşma, vurur seni.
Allah geri çekilin.
Oğlum şu silahını indir diyorum bak, buradan sağ çıkamazsın diyorum, anlamıyor musun sen laftan? Sağ çıkamazsın buradan.
Merak etmeyin, bu adamı çok havalı şekilde indireceğim.
Bak şöyle yapalım. Catalina'yı bırak. Derdin neyse, ne istiyorsan söyle. Ona göre bir karar verelim, tamam mı? Ama o silahı çek, Catalina'yı da bırak.
Ne tutuyorsun sen bize lan?
Geri çekilin ya size vurursa, çekilin.
Vuramaz Catalina. Sen geri çekil, tamam mı? Bir anda kaçmaya çalış bak, beni dinle.
Adios amigos bebeğim.
Catalina geri çekil. Ne yaptın lan Bobby? Oha, nasıl yaptın bunu? Sen bir manyaksın gerçekten. O tankı nereden bulmuş? Kalkma sakın. Kalkma sakın. Sana söylemiştim, buradan sağ çıkamazsın demiştim.
Güle güle.
Ay çok korktum Bora.
Catalina iyi misin? Bir şeyin var mı?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Boş anımı yakaladı benim.
İyisin iyisin, tamam, bir şeyin yok. Bak kurtulduk. Oğlum Bobby, sen o tankı nereden buldun? Bu başka tank.
Bu tankı yeni buldum boralo. Çok efsane bir makine.
Adamsın Bobby, adamsın. O tankı oraya nasıl çıkardığını bilmiyorum ama gerçek bir manyaksın Bobby. Senden daha manyağını hayatımda görmedim.
Patron, bu bana gerçekten birazcık ruhsal sıkıntıları olan birisi. O tankı oraya nasıl çıkarmış olabilir ki? Düşünüyorum düşünüyorum, bir cevap bulamıyorum.
Ben de bulamıyorum da boş ver. Şu anda Catalina'nın iyi olması her şeyden daha önemli dostlarım. Tam Catalina herhalde bu garip fanından kurtulduk senin, artık fanın mı başka bir şeyin mi? Bir de bunlar 3 kişi falanlardı yani. Neyse dağılabiliriz arkadaşlar, artık sıkıntı yok. Herkes evine dağılabilir. Gel Catalina, eve gidelim. 3 kişi de artık Catalina.
Teşekkür ederim Bobby.
Evet Bobby, teşekkür ederiz, sağ ol. O tankı oraya nasıl çıkardığını soracağım birazdan sana. Geliyorum, bekle. Gel Catalina, eve gidelim, birazcık dinlen sen. Oraya gittim, orada kule vardı Catalina. 3 kişilerdi bunlar yani, böyle bir de öldürdüm ben normalde bu adamı ama klonuymuş demek ki o. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik dostlarım. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranın hem sağında hem de solunda iki tane video çıktı. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayarak bana çok büyük bir destek olabilirsin. Ve ayrıca önceki bölümleri izleyerek de hikayeyi daha iyi anlayabilirsin. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklamayı unutmuyorsun. Çok garip bir gündü gerçekten. Yarın aynı saatte buradayım yine, görüşmek üzere. Hoşçakalın.